Bizleri seyreden kıymetli seyircilerimize de hayırlı Ramazanlar diliyorum.
Bayağı bir uzun oldu, görüşemedik. İnşallah bu koronavirüsten sonra sizi bekliyoruz Almanya'ya, görüşeceğiz. Güzel e, programlarımızda yapacağız Avrupalı Türklerle alakalı. Ama şu ara çok önemli bir mevzu var. Demin haberini yayınladık. on dört gün karantina meselesi. Sayın Vekilim, merak ediyorlar insanlar. Diyorlar ki biz Türkiye'ye karayolundan giderken e, ne yapacağız? E, on dört gün meselesi, evimizde izolasyona mı uğrayacağız? E, veya bu iş nasıl olacak? Bizim aile hekimlerimiz yok. E, devlet bu konuda, sizler bu konuda vatandaşlarımıza hangi tür önlemleri aldınız veya kolaylıklar sağlanacak? Çok merak edilen bir konu.
Şimdi öncelikle tabii bu konuyla ilgili olarak iki tane değişik e, sektöre değerlendirmek lazım. Birincisi bu süreçte hava yollarını tercih edecek olan vatandaşlarımızın durumu ne olacaktır?
Evet.
İkincisi de karayoluyla gelecek olan vatandaşlarımızın durumu ne olacaktır?
Onu soracaktım ama siz söylediniz.
Öncelikle,
Tamam. Evet.
öncelikle hava yollarıyla gelecek olan vatandaşlarımızın durumu bildiğiniz üzere Türk Hava Yolları on Haziran tarihine kadar yurt dışındaki uçuşları ertelediğini ifade etti. on Haziran itibariyle de inşallah bu uçuşların başlaması söz konusu olacak. Hava yollarıyla gelecek olan vatandaşlarımız bugüne kadar biliyorsunuz tahliye süreçleri devam eden, yurt dışında yaşamakta olan veyahut da yaşamakta değil o geçici bir süreliğine yurt dışına giden vatandaşlarımızdan seksen bin adedini biz Türkiye'ye gelmiş getirmiştik.
Evet.
Bu vatandaşlarımızı getirdikten sonra da burada Kredi Yurtlar Kurumu'nda zorunlu bir sosyal izolasyon sürecine tabi tutmuştuk.
Evet. Doğru.
Şimdi Kredi Yurtlar Kurumu'nda bulunan vatandaşlarımızın her biri yirmi üç Mayıs tarihine kadar yapılacak olan P C R testinden negatif çıkmaları sonucunda zorunlu izolasyon süreçlerini evlerinde geçirmeleri üzerine inşallah evlerine yolcu edilecekler.
Evet.
Pozitif çıkan vatandaşlarımız ise hastanede tedavileri sağlanacak. Tabii bu süreçten sonra artık yurt dışından gelecek olan vatandaşlarımızı zorunlu olarak Kredi Yurtlar Kurumu'nda bir izolasyona tabi tutmak değil, kendilerini kendi evlerinde, bulunacakları evlerinde aile hekimi gözetiminde dediğimiz mesele, bu aile hekimi meselesini de biraz önce sizler sordunuz nasıl olacak?
Doğru.
Bulunmuş oldukları mahallede veyahut da sokakta zaten sağlık kuruluşları var. Oraya başvurmaları yeterli olacaktır. Onların gözetiminde bu süreci evlerinde tamamlayabilme imkanını sağlayacaklardır. Tabii sürecin, sürecin dinamik olduğunu bilmemiz gerekiyor. Şu anda bildiğiniz gibi zorunlu olarak Kredi Yurtlar Kurumu'ndan hamdolsun artık evlerimizde sosyal izolasyon sürecini tamamlama boyutuna geldik.
Evet.
Eğer bu e, seyir, yani kovid on dokuzun seyri bu şekilde pozitif olarak devam ederse, yani pozitiften kastım hastalık sayısı, kovid on dokuz vaka sayısı düşerse inşallah bu on dört günlük evde sosyal izolasyon sürecinde gerek kalmadan önümüzdeki süreç içerisinde bir değişiklik daha söz konusu olabilir.
Anladım.
Tabii sürecin kademeli bir şekilde devam ettiğini bilmemiz gerekiyor. Zaman zaman vatandaşlar Ya Türk vatandaşlarımıza yönelik bu uygulama yapılırken turistlere yönelik nasıl bir uygulama yapılacak şeklinde sorular geliyor.
Evet.
Acaba da on dört gün yapacaklar mı diye bir soruyla karşılaşıyoruz. Şu anda biz yurt dışında yaşayan vatandaşlarımıza yönelik bir açıklamada bulunduk. Turistlere yönelik herhangi bir açıklama söz konusu değil an itibariyle. Önümüzdeki süreç içerisinde ülkemize gelecek olan yabancı turistlerle ilgili bir açıklama yapılır ve onlarla ilgili şu andaki bulunduğumuz pozisyondan daha iyi bir noktaya, daha serbestiyet ifade eden bir noktaya gelirsek muhakkak aynı uygulama Türk vatandaşlarımızda da tabii birebir yansıtılacaktır efendim.
Aynen, doğrusu da budur.
Bunun
Evet.
İkinci bir nokta ise efendim, karayoluyla gelecek olan vatandaşlarımızla ilgili, karayoluyla gelecek olan vatandaşlarımızın tabii geçiş güzergahı üzerinde bulunan ülkelerdeki uygulamaları muhakkak bilmemiz gerekiyor. Yani Almanya'dan çıkan bir vatandaşımızın Avusturya, Avusturya'dan sonra Macaristan, Macaristan, Sırbistan, Sırbistan'dan sonra da Bulgaristan güzergahını takip ederken her bir ülkenin şu an için farklı bazı uygulamaları mevcut. Avrupa Birliği ülkeleri içerisindeki ülkelerimizin de henüz daha e, hudut kapılarını tam olarak açmadıkları için netleşmiş bir durum yok. Şu anda Bulgaristan e, kendi sınırları içerisinde, yani sınır kapısına gelmiş olan vatandaşlarla ilgili olarak Türkiye Büyükelçiliğimizden nota talep etmekte. Nota talebine karşı Türkiye Büyükelçimiz kendilerine nota verildikten sonra ancak geçiş güzergahını sağlayabilmektedir. Önümüzdeki süreç içerisinde öyle tahmin ediyorum ki Avrupa Birliği ülkelerinin kendi içerisindeki hudut kapılarını açmalarıyla birlikte Sırbistan'da bugün biraz önce Sayın Büyükelçi ile görüştüm. Sırbistan Bakanlar Kurulu toplanmış durumda. Önümüzdeki süreç içerisinde bu peyderpey olan e, genişlemelerin, e, vatandaşlarımıza yönelik e, yapılacak olan düzenlemelerin pozitif yönde ilerleyeceğini tahmin ediyorum. Dün Yunanistan, Bulgaristan, Sırbistan ve Yunan, e, Romanya ile birlikte karşılıklı olarak ülkelerinin vatandaşlarına sınır kapılarını açmaları yönünde bir e, anlaşma imzaladılar. Öyle tahmin ediyorum ki bu süreç önümüzdeki süreçte de yurt dışından Türkiye'ye gelecek olan vatandaşlarımıza yönelik pozitif anlamda ilerleyecek bir süreç olacaktır.
Efendim son bir soru zaten e, önemli. Türkiye'ye gidip geri dönerlerken bu geldikleri bu ülkede veya Almanya'da, Hollanda'da, Fransa'da, İsviçre'de ne bileyim geldikleri ülkelerdeki vatandaşlarımız Türkiye'deki o evlerindeki izolasyonun aynı şekilde acaba burada da uygulanacak mı? O konuyla ilgili de herhangi bir bilginiz var mı?
Tabii bu sormuş olduğunuz soru muhatabı öyle tahmin ediyorum ki yaşamış olduğumuz ülkelerdeki ilgili merciler e, olsa gerek ama bu konuyla ilgili olarak da konsolosluğumuz olsun, büyükelçiliğimiz olsun gerekli çalışmalarını devam ettireceklerdir. Yani şunu bilmemiz gerekiyor. Eğer bir ülkeyle seyahat izni karşılıklı olarak verilmişse zaten karşılıklı olarak o ülkelerde kovid on dokuzla olan mücadele konusunda bir güven teşkil etmiş demektir. Bu güvenin getirmiş olduğu olgu da öyle tahmin ediyorum ki bu izolasyon süreçlerini minimize edecek bir konuma gelmekle eşdeğer olacaktır.
Teşekkür ediyorum. Avrupalı Türklerin gönüllerine su serptiniz verdiğiniz bilgilerle. İnşallah daha da güzel gelişmeler olur. Evdeki izolasyon da kısa e, süreli olur. Vatandaşlarımız gelip ülkemize hem ekonomik destek sağlarlar hem de sevdiklerini, akrabalarını görmüş olurlar. Şimdiden hayırlı bayramlar diliyoruz.
Yüzde yüz
Kanal ailesi, Avrupa ailesi olarak sizlere.
ben ancak bütün bu, bütün bu olay önümüzdeki süreç içerisinde bu pozitif haberleri alabilmemiz için bugün bu verilen kurallara, çerçeveye uymamız gerekiyor. Evde yaşam bizim için yeterli olacağını düşünmemiz gerekiyor. İnşallah bu e, düşüncelerle ben de yaklaşmakta olan Ramazan bayramını vatandaşlarımıza, oradaki kardeşlerimize hayırlı uğurlu olsun diyor. Tebrik ediyorum. Sizlere hayırlı yayınlar diliyorum.
Peki, teşekkür ederiz. Hoşça